Merhaba sevgili izleyiciler, Mutlu Yaşam'a hoş geldiniz. Evet, bu özel günde çok özel sorunlara değineceğiz. Çocuklarımızla başlayacağız. Evet, biliyorsunuz ki matematik pek çok çocuğun kabusu ve özellikle matematiği öğrenmemek bütün hayatını etkileyebilmekte. Bunun kolay bir yolu var mı? Evet, artık matematik kabusu olmaktan çıkacak diyor konuğumuz. Psikiyatrist Doktor Sabri Yurdakul'la birlikteyiz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkürler. Çok mersi.
Evet, güzel haberlerle geldiniz stüdyomuza.
Evet.
Evet, pek çok çocuk artık matematiği sevecek diyorsunuz.
Evet. Tabii ki.
Bu mümkün mü?
Mümkün. Özellikle maalesef bunu kötü hale sokan biz büyükleriz. Belki bir şekilde onların çok sevebilebilecekleri, bir şekilde hoşlarına gidebilecek olan matematiği onları bir kabus haline döndürüyoruz. Ve demin sizin söylediğiniz gibi maalesef on öğrencinin belki onunun da problemi olan bir ders matematik.
Evet, pek çoğumuz matematikten nefret ederek büyüdük.
Evet, tabii. Tabii bunun dışı olan çok az insan gördüm. Belki her gün birçok insan görüyorum, birçok genç görüyorum, öğrenci görüyorum. Bugüne kadar gördüğüm bir ya da iki öğrencidir. Ben boş zamanlarımda işte matematikle uğraşıyorum, matematiği seviyorum. Onun dışında maalesef birçok öğrenci için bir kabus haline geliyor.
Oysa matematiği bilmek bütün hayatınızı yakından etkileyecek, değil mi?
Tabii ki, kesinlikle. Her şey matematik. O yüzden matematiği iyi bilmek, onun mantığını öğrenmek çok doğru diye düşünüyorum.
Evet, peki hocam şunu sormak istiyorum. Nasıl bir yöntem geliştirdiniz? Çocuklar nasıl öğrenecekler matematiği?
Şimdi, şimdi bu bugün bahsedeceğimiz konu iki yüz üç yüz senelik abakus dediğimiz bir şekilde o bizim belirli bir yaşın üstündeki belki seyircilerimiz hatırlayabilirler. Küçük boncukların dizili olduğu demir çubuklar vardı. Bu çubuklarda biz sayıları sayıyorduk ve bunları da ilkokulda kullanabiliyorduk. Bu sistem üzerine kurulu. Hatta buna bir şekilde elektriksiz bilgisayar sistemi bile denilebiliyor. Sonuçta o sayıları rahatlıkla toplayıp çıkarmayı, çarpmayı, bölmeyi çocuklar ilk önce onun üzerinde çalışarak sonra da bunu zihinsel olarak gözlerinin önüne getirerek yapıyorlar ve bakıyorsunuz ki biraz sonraki videolarımızda da izleyeceğiz. Üç rakamlı sayıları çarpıyorlar, bölüyorlar, sayılarla oyuncak gibi oynuyorlar ve aynı zamanda bir bu elektronik hesap makinelerinin hızında. Onların yaptığını ben de yapayım diye düşündüm videoları izlerken ama pek o kadar <laughs> kolay olmuyor.
Evet, şimdi çok e, ilginç bir şey var ki nefret ediyorsa matematikten o çocuğa bile matematiği sevdiriyorsunuz ve hesap makinesi kadar hızlı hesap yapabilir hale geliyor çocuk.
Benden çok daha hızlı yapıyorlar. Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle ve hatta şu da çok önemli. Okuma yazma bilmeyen, matematikle tanışmamış bir çocuğu bile dört on bir yaş, hatta bunu verdiğimiz yaş grubundaki çocuklar rahatlıkla topluyorlar, çıkarıyorlar, sayıları öğreniyorlar ve matematiği sevmeye başlıyorlar.
E şimdi anneler babalar çok şaşıracaklar. Ben de ilk duyduğumda şaşırdım.
Tabii ki.
Çünkü çocukları matematiği sevmiyorsa, nefret ediyorsa ve çalışmıyorsa matematik onlar için eğlenceli bir oyun haline gelecek ve bütün o toplama, çıkarma, bölme, çarpma işlemlerini çok hızlı bir şekilde yapabilecekler.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Çok hızlı yapacaklar. Ayrıca bu bütün bir matematik sisteminin temeli, sadece matematiği de öğretmekle kalmıyor. Aynı zamanda onların dikkatlerini toparlamakta, özellikle dikkat sorunu olan çocukların yoğunlaşabilmesini sağlıyor. Beyninin her iki tarafını kullanabilmesini sağlıyor ve baktığımızda gerçekten bilgileri çok fazla artabiliyor. Çok kısa bir şeyi söyleyeceğim. Belki videolara geçeceğiz ama geçen gün anne babalardan birinin izlenimi vardı. Diyor ki ben buna hiç inanmıyordum ama ne zaman ki markete gittik ve kızım benim orada yapılanları makineden önce söyledi ve aynısı çıkınca ben dedi buna inandım ve çok daha fazla destekliyorum.
Aa, çocuk kendi kendine yapmış.
Çok tabii ki.
Kaç yaşında bir...
beş yaşında. beş yaşında daha okuma yazma bilmeyen çocuk orada hesaplanırken şu şu kadar şu şu kadar diye o makineden daha önce yapmış.
İnanılmaz. Evet, şimdi merak ediyorum, şu videoyu bir izleyelim sevgili izleyiciler.
Evet, bence de.
Sonra döneceğiz sohbetimize.
Evet, görelim bakalım sonuçları. otuz dokuz, otuz dokuz, otuz dokuz.
Sen kaç yaşındasın?
Beş.
Okuma yazma biliyor musun?
Mm-mm.
Peki Selma, sana o zaman bir soru soracağım. iki artı yedi artı dört.
On üç.
Peki bir tane daha soruyorum Selma'cığım. yedi artı iki artı dört artı beş artı altı.
Yirmi dört.
on dokuz artı yirmi altı.
Kırk beş.
Selma Gülen özellikle dört on bir yaş arası çocukların zeka gelişimine katkıda bulunan zihinsel gelişim programında öğrenci.
E, buraya başladığımızda rakamlarla tanıştı. Daha birçok gelişme oldu. Bir şeyi asla unutmamaya başladı. Gördüğü bir şekli kesinlikle gelip aynı şekilde evde uygulamaya başlıyor.
Evet, sonucu bulan. yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç. Hemen herkeste yirmi üç.
Bugün dünyanın bazı ülkelerinde uygulanan mental aritmetik, Çinlilerin bulduğu üç bin yıllık geçmişe sahip abaküse dayanıyor. Abaküse başlanan hesaplama sonraki aşamada parmak oynatarak ve zihinde canlandırarak hızlı bir şekilde yapılıyor.
Abaküsün imajı zihinlerine yerleşiyor ve artık o aşamadan sonra abaküsü kullanmadan ama ellerinin altında abaküs varmış gibi parmaklarını oynatarak, boncuk hareketlerini ise zihinlerinde e, görerek bir bakıma işlemleri çok daha hızlı sonuçlandırabiliyorlar.
Her konuda e, kendimi geliştirebiliyorum matematik ağırlıklı. E, özellikle sınavlarda çok yardımcı oluyor. E, herkesten daha hızlı yapabiliyorum işlemleri.
Uygulanan program beynin sağ lobunda bulunan görsel belleği geliştiriyor, dikkat ve konsantrasyonu artırıyor.
Evet, çok ilginç çocuklar açısından. Bu çocuklar henüz okuma yazmayı bilmeyen çocuklar.
Tabii ki.
beş yaşında, dört yaşında ve matematiği inanılmaz güzel yapıyorlar.
Çok güzel. Zaten bütün olay onların soyut kavramları somuta döndürebilmelerinde, çocukların matematiği bu kadar zor yapmalarındaki temel sorun onları kafalarında canlandıramamaları sayılır. Ama bunları parmaklarının ucunda hissettiklerinde önce bunları tanıyorlar, daha sonra da bunu beyinlerinde geliştirdikleri zaman rahatlıkla yapabiliyorlar.
Peki Sabri Bey, bu çocuklar daha zeki çocuklar değil, değil mi?
Hayır, özellikle hiçbir şekilde ayırt etmeden seçilen, hiçbir şekilde diğerlerinden daha farklı olması için çaba göstermeyen çocuklar.
Diğerlerinden farklı değiller.
Hepimizin çocukları, bizlerin çocukları tabii ki.
E peki diyelim ki çocuk on bir yaşında, on yaşında hala matematikten nefret ediyor. Onlara da bu eğitim sistemi verebiliyor musunuz?
Tabii ki. Tabii ki ve rahatlıkla o dönemden sonra daha çok seviyorlar, matematikte başarılı oluyorlar. Zaten matematikte zorluğu olan çocuklar için daha da çok işe yarıyor. Hiç olmazsa öbürlerinin zorlu olup olmadığını bilmediklerimizde işe yarıyor. Ama matematikte problemi olan çocukların o problemini çözmekte gerçekten çok işe yarıyor.
Şimdi az önce gördüm, çok hızlı bir şekilde sayıları toplayabiliyorlar.
Hı hı.
Bütün sınıftaki çocuklar bunu yapabiliyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Bir çocuğun bu seviyeye gelmesi ne kadar zaman alıyor?
Bir dört beş ayı bulabiliyor.
dört beş ay, ama bütün hayatını etkileyecek.
Bütün hayatını etkileyecek.
Matematiği sevecek yani okula başlamadan önce.
Tabii zaten bu kesinlikle öyle. Zaten hafta sonu iki yüz saatlik bir eğitimle bu oluyor. Haftada bir kere oluyor ve bunu geliştirdikçe de çok hızlanıyor ve demin dikkat ederseniz çocukların hepsi aynı seviyede götürüyorlar. Yani bir tanesi geride kalsın, bir tanesi çok hızlı gitsin, çok fazla aralarında fark olmuyor.
Evet. Bir de hiç sıkılmıyorlar gördüğüm kadarıyla. Dediniz ki hani eğer markette bu çocuk yapabiliyorsa, beş yaşındaki bir çocuk bu toplamaları ve diğer çocuklar da yapabiliyorsa her çocuk yapabilir.
Tabii ki. Tabii. Zaten bakın bir başka yönü de şu, kesinlikle her çocuk yapabilir. Zaten bizim sistemimiz şu, o çocuklar o derse bir gelip gördükten sonra o derse girmek istiyorlar. Çocuklar genellikle dersleri sevmezler, kursları sevmezler ve hele matematik dediğimiz zaman daha zorlaşıyor ama buna severek geliyorlar ve arkadaşlarını özlüyorlar, o sistemi özlüyorlar.
Hele matematik diyoruz biz.
Tam bir yarışma havasında güle oynaya ve hepsinin de başarılı olduğu bir sistem olduğu için çok büyük zevkle geliyorlar.
Evet, hepsi saniyede topluyor rakamları.
Evet, tabii ki.
Hepsi doğru yazıyor.
Tabii ki.
Bütün öğrenciler de başarı, okula başladıkları zaman matematik otomatik olarak sorun almaktan çıkıyor.
Çok çok ileride başlıyorlar. Zaten bakın sorun olmaktan çıkmasının ötesinde bu sadece matematiği geliştirmiyor. Çocukların kendine olan güvenlerini arttırıyor.
Çocuklar matematiği yapabildiklerinde, başarılı olduklarında arkadaşlarının arasında daha öne çıkıyorlar.
Şimdi bunun için e, okula başlamadan önce de gidebiliyorlar. Hafta sonları ya da okul öğrenciler de gidebiliyorlar.
Tabii ki.
Yaş grubuna göre ayırıyor musunuz sınıfları?
Tabii ki. Tabii ki aynı yaş grubundan olmasını daha çok istiyoruz ama zaten çok fazla da fark olmayabiliyor. dört yaşından itibaren başladığı için çok fazla araları açılmadığı sürece problem olmuyor. Ama aynı yaşları tutturmaya özel gayret gösteriyoruz.
E şimdi ben ilk duyduğumda inanamadım.
Tabii.
Gerçekten inanamadım. Hani matematiğin bu kadar gelişmiş bir sistemle öğretilebileceğine. Peki ailelerden nasıl tepkiler geliyor?
Ailelerden çok güzel tepkiler geliyor. Özellikle buna başlangıçta inanmasalar da o özellikle videoları, biraz sonra gene seyredeceğimiz videoları da izledikleri zaman bunun olabildiğini gördükleri zaman inançları artıyor. Zaten çevrelerinde de bu kursa giden, çevrelerinde de bu eğitimi alan çocuklar varsa çok daha şevkle gelebiliyorlar, destekliyorlar.
Evet. İsterseniz hemen diğer videolarımıza da geçelim.
Tamam, tabii ki.
Bakalım neler yapıyormuş çocuklarımız.
Şimdi başlıyoruz Deniz. Hazır mısın? Bak ekrana. Bak, takip et elini.
Sekiz.
Sekiz. Yüksek sesle söyle. Güzel. Aferin.
Sekiz.
Aferin. Devam ediyoruz.
On, on dokuz.
On dokuz. Çok güzel. Daha yüksek sesle söyle bundan sonra.
On dokuz.
Tamam. Devam ediyoruz. Hazır mısın?
Yirmi.
Çok güzel. Aferin Deniz. Devam ediyoruz.
Ay. Yirmi beş.
Çok güzel. Aferin Deniz. İşte böyle. Devam.
On beş.
Harika. Devam.
Yirmi bir.
Çok güzel.
Kaçırdım ama yaptım.
Yaptın. Evet.
Hatırladım.
Aferin. Devam ediyoruz.
Yirmi altı.
Evet.
Yiğit, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başlayalım.
Üç yaz, beş yaz, bir yaz, dokuz. İki yaz, yedi yaz, üç çıkar altı. Dokuz yaz, altı çıkar, beş yaz, sekiz.
İki yaz, altı yaz, üç çıkar, hmm, beş.
Evet, bu çocuklar zeki mi? Zeka seviyeleri daha mı yüksek?
Mutlaka bence bütün çocuklar çok zekiler. Belki aralarında çok çok zeki çocuklar olur. Günümüzde bütün çocuklar yönünden baktığımızda tabii ki kesinlikle normal.
Tamamıyla normal çocuklar.
Zaten bu bir şekilde ben bu kursa yazılmak istiyorum diyen çocukları biz matematiği nasıl, zaten bilmeyen çocuklar var dört yaşında olduğuna göre.
Şimdi hepsi öğreniyorlar mı? Hepsi okuma yazma bilmeden de yazılabiliyorlar.
Öğreniyorlar tabii. Tabii.
Öğrenseler bütün hayatları boyunca matematik çok kolaylık sağlayacak onlara.
Tabii. Onlar için çok basit olacak ve zaten demin de onu söylüyordum. Sadece matematik konusunda değil, birçok diğer derslerine de bu faydalı olacak. Sonuçta dikkatleri çok yoğunlaşıyor.
Kaç ayda bu seviyeye geliyorlar dediniz? dört beş ayda.
Bir beş altı ay içerisinde en fazla ama üç dört ay içerisinde de hızlanmaya başlıyorlar. Zaten beş altı aydan sonra daha daha hızlanabiliyorlar.
Peki hiç böyle matematikten nefret eden gelen çocuklar oluyor mu?
Şöyle söyleyeyim, var. Onların içerisinde özellikle matematiği hep kötü olduğu için matematik çalışmak istemeyen, ailenin sürekli problem yaşadığı, dersler aldığı halde düzeltemeyen çocuklar buna gelip bir iki ay içerisinde bu sistemin içerisine giriyorlar ve yapabiliyorlar. Gerçekten bakın, belirgin bir zeka geriliği olmadıktan sonra normal zekaya sahip her çocuğun rahatlıkla alabileceği, kendisini geliştirebileceği ve bu seviyelere gelebileceği bir sistem.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, psikiyatrist doktor Sabri Yurdakul'la birlikteydik. Çocuklar artık matematiği çok sevecek dedi. Özel bir eğitim sistemiyle birlikte, abakus sistemiyle birlikte çocuklar matematiği çok severek hayatları boyunca nasıl kullanabilirler? Doktorumuz aktardı. Evet, bu konuyla ilgili her zaman olduğu gibi uzmanlarımıza danışabilirsiniz ve Mutlu Yaşam devam ediyor.